Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlker. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Rusalka mercanı toplayacağız. Lütfen videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Mobilden izleyen arkadaşlar da hype butonu kullanırlarsa beni çok mutlu etmiş olurlar. Aynı zamanda üye olarak da kanala destek olabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz diyelim. Şimdi Rusalka mercan toplamasına hemen geçelim. Arkadaşlar Rusalka mercanı Edenya bölgesinde sakin mercan ormanı var. Hemen sol tarafındaki şu körfez gibi bir yer var. Burada toplanıyor. Yengeçler var burada. Yengeçlerden topluyoruz. Şöyle detaylıca göstermiş bulunalım. Rusalka mercanı ne işe yarıyor? Arkadaşlar Rusalka mercanının 3 farklı alanda kullanımı var benim bildiğim. Daha fazlası varsa yorumlara iletebilirsiniz. Birincisi şöyle yeni kristallerimiz var. Nefes alan yeşillik kristali. Bu kristali yapmak için bize yeşillik özü gerekiyor. Ve bu da Rusalka mercanı ile yapılıyor. Tabi farklı istediği ürünler de var. Keskin, büyülü parça gibi. Ama Rusalka mercanı tabii ki olmazsa olmazı oluyor. Birinci kullanım alanı bu. İkinci kullanım alanı 2 adet parfümde kullanıyoruz arkadaşlar. Birisi kararlılık parfümü olması lazım. Karar yazarsam çıkar herhalde. Yazamadım bir türlü. Karar yazdım. Evet, şimdi birincisi kararlılık parfümü. Bu parfüm derin deniz iksirinin alternatifi ama şöyle alternatifi, daha iyi versiyonu. Hem daha fazla HP hem daha fazla AP veriyor. Tabii ki pazarda bulmanız mümkün değil. Tanesi 40 M. Üzerinde bir tarif var. Doğa ruh yaprağı, saf toz reaktif, yenilenme yağı ve Rusalka mercanı 30 ile elde ediliyor. Bu parfümü yaparken bize 1-1 veriyor. Hani kimya yaparken normalde 1 ila 4 arasında bir iksir alıyoruz ya. Burada bu parfümden garanti olarak 1 adet elde ediyoruz. 2 adet vermiyor. Şöyle bir öneri vereceğim burada. Kararlılık ve tutku parfümüydü diğeri de. O da cesaret parfümünün alternatifi. Merkez pazardan bakabilirsiniz. Bunların üretilip satılması noktası nötre tekabül ediyor. Yani kötü değil. Ama üretip satmaktansa topladığınız Rusalka mercanını satmak neredeyse aynı gibi. Burada bu parfümleri ben zaten kendim kullanmak için yapıyorum. Bana kabataş da lazım oluyor. O yüzden de bu spotu keyifle dönüyorum. Bunun dışında benim bildiğim Rusalka mercanını kullanabilir başka bir alanı yok. Ama spottan sadece Rusalka mercanı atmıyor. Tabii ki bize keskin, kara kristal, yani kara kristal bir nebze kapras taşı atacak. En önemlisi de benim gözümde kabataş atacak. Kabataş zaten birçok kullanım alanı var. Metal çözücü olur, tezgahlar olur. Kabataş pazarda sürekli siparişte olan bir ürün. Bayağı da faydalı. Bu toplama spotuyla alakalı verilebilecek en önemli bilgi ise buradaki toplamadan elde edeceğiniz toplama X miktarı çok düşük. Çünkü bir yaratık öldürdüğünüz zaman şöyle hemen gösterelim. İçerisinden çıkan ürün miktarı çok, ürün çeşidi çok kısıtlı. Bakın bir tane kabataş attı. Hani yanında Rusalka atabilir, kadim ruh tozu falan atabilir ancak şu satırı doldurmaz. Biliyorsunuz ki toplama yaparken bize toplama XP veren durum çok fazla çeşitli ürün atması. Bu yüzden de Seyyah Cenneti ve Behir en iyi toplama XP'leri veriyorlar. Burada toplama XP kasma noktasında biraz geri kalıyoruz. Tabii ki ama Rusalka Mercanı'nın da kullanım alanları var. Bu spotu yine de vazgeçilmez yapıyor benim gözümde. Şimdi spotu bufflarımızı basıp dönmeye başlayalım.
Arkadaşlar bufflarımız şu şekilde, hemen gösterelim. Yemeklerde ben rotasyon kullanıyorum. Tatlı incir turtası basacağız. Bütün toplama eşyası düşürme oranı veriyor çünkü. Ve burada bence çok önemli olduğunu inanıyorum. Çünkü Rusalka mercanı slotların içerisinden bir RNG yani garanti olarak düşmüyor. Burada biz de bu düşme oranını yükseltmek istiyorsak toplama eşyası düşürme oranı tercih etmek zorundayız. Tabii ki rotasyon basıyorsak, tatlı incir turtası basacaksak yanına farklı yemeklerde basabildiğimiz için bir de bol çeşitli aperatif basıyorum. Yaşam XP %5 almak için yalandan. Hani öyle burası XP veren bir spot değil ama niye basmayayım mantığıyla basıyorum. Tabii ki Lara'nın sıcak çayı basacağız. Bütün toplama eşyası düşürme oranı verecek bize. Yaşam XP ve ağırlık limiti de veriyor ama bu spot için zaten çok büyük önem arz eden bufflar değiller. Toplama eşyası düşürme oranı harici. Aynı zamanda iksirde de rotasyon kullanıyoruz. Kaba iş iksiri basıyorum. Bütün toplama eşyası düşürme oranı %5 alacağız buradan. Bu spot için bence çok önemli ve olmazsa olmazdır. Yalandan akıcı zaman da basacağız. X %15 alalım diye. Onun dışında 2 adet kitap basacağız. Buradaki kitaplar Florin ve Giovin tabii ki. Bunları burada basmak önemli midir diye soracak olursanız. Tabii ki toplama mastery'imiz arttıkça toplama eşyası düşürme oranı kazanıyoruz. Hani drop'u etkileyecektir. O yüzden basılmalı diye düşünüyorum. Yaşam eksi %20 yine yalandan alıyoruz. Çok büyük bir fark efektif olmayacak bizim için. Etkinlik için verilen şöyle yaşamın idarecisi var. Bunu basıyoruz. 50 masteris bütün toplama eşyası düşürme oranı alıyoruz. Yine burada tabii ki toplama eşya düşürme oranı için basıyorum. Aynı zamanda bir de leziz jap bir tane yemek işte. Bir de bundan basıyoruz. Tabii ki %10 toplama eşyası düşürme oranı verdiği için. Bunun dışında kullanacağımız kimya taşımız kesinlikle kan olmalı. Tabii ki varsa harika yaşam taşlarınız, harika yaşam taşları kullanabilirsiniz ama çok zor. Ama onun dışında trend kullanılmaz burada. Kan kullanılır. Trenddeki %10 toplama eşyası düşürme oranı var. Kanda %12 var. Zaten slot X vermiyor. X vermediği için de çok az veriyor. Gidip trend takmanın pek bir mantığı yok. Kristallerimiz yaşam kristalleri. Benimkiler tam değil. Zaten tamamlamak için buradayım. Bu kristalleri hepsini nefes alan yapmak için buraya geliyorum. Kristalleri tamamlayınca da gelmeye devam edeceğim ama. Çünkü herkesin gelmeye devam etmek zorunda olduğuna inanıyorum. Neden? Çünkü parfümleri olmazsa olmaz parfümler. Burada yapılan parfümler. Hem PvP hem PvE oynuyorsan ikisinde de kullanacaksın ve çok büyük fayda veren parfümler. Özellikle benim en sevdiğim kararlılık. Çünkü kararlılık hem AP veriyor hem yüksek bir HP veriyor. Nefes de veriyor yalandan ama vermiş olduğu arkadan darbe, yerden darbe hasarları kesinlikle PvP ve PvE'de çok işe yarıyor. Hatta PvE'de bazı slotlarda çok işe yarayabilir. Çünkü Dekia Akman slotu yere düşen bir slot. Hani bunun gibi başka yere düşen slotlar da var. Yıldız Mezarı gibi örneğin. Orada hem yerden darbe hasarını da uygulamış oluyorsunuz slota. Oyundaki bütün slotların %5 cap'li olduğunu düşündüğümüz zaman hepsi %5 cap'li değil ama %99'u şu an %5 cap'li.
Bu durumda bence kararlılık parfümü en iyi tercih oluyor. Çünkü AP cap'ine ulaştıysanız slotun hasarı ancak özel hasarlardan alabiliyorsunuz. Bence bu spot oyundaki bütün oyuncuların istisnasız kesinlikle bir karakter bırakıp sürekli olarak dönmesi gerektiğini düşündüğüm bir spot diyelim. Şimdi spotu 1 saat boyunca döneceğiz. Şöyle hemen bufflarımı gözünüzün önünde basalım. Öncelikle arkadaşlar villadan zaten bir enerji buff almamız lazım. Geri dönüş. Onu aldım. Şöyle az önce göstermiş olduğum bufflarımı da basıyorum. Kristallerimiz takılı. Eser setimizden bahsedelim. Onu unutuyordum az da. Arkadaşlar eser seti de tahmin edebileceğiniz gibi esneyen kirpi kombinasyonunu kullanıyoruz. İçerisine Flora'nın ışıktaşı orman, şans ve çayır koyuyoruz. Bir tane de renkli koyuyoruz. Bu esneyen kirpi kombinasyonu bize hem enerji yenileme, toplama exp, toplama becerisi ve bütün toplama eşyası düşürüm oranı %10 veriyor. Tabii ki toplama eşyası düşürme oranı %10 için bunu yapıyoruz. Ama burada bir şey dikkatinizi çekmiştir. Benim eserim yaşam exp veriyor. Arkadaşlar elimde toplama eşyası düşürme oranı veren eser olmadığı için buna taktım. Eğer elimde öyle bir eser olsaydı yaşam exp eserinin burada hiçbir işe yaramadığına inanıyorum. Toplama eşyası düşürme oranı eseri düşerse ben de tabii ki onu takacağım. Şimdi bir saatlik toplamada şundan bahsedelim. Agris burada işe yaramıyor arkadaşlar. Düşen kabataş miktarı, rusalka miktarını etkilemiyor. Zaten agrisiniz azalmıyor da. O yüzden tabii ki agris açmıyoruz. Pet olarak da mutlaka bir lamanız veya kirpiniz olmalı. Benim lamam şu an aşama 3, aşama 4 yapamadım. Bir türlü beceremedim diyeyim en iyisi size. Ama lama veya kirpi olmalı. Çünkü toplama yaparken bize ekstradan drop veriyorlar. Saatime baktım. Saatim tam 4. Şöyle spotu dönmeye başlayalım. Ekrandan da size güzelce göstereyim. Arkadaşlar bulunduğumuz nokta tam şu köşe. Kıyı köşesi. Kıyı köşesine geldiğiniz zaman şöyle. Bu arada toplamaya başlarken siz izleyin. Rotasyonu öğrenmeye çalışın. Ben de size bir konudan bahsetmek istiyorum. Bu spotu kesinlikle ama kesinlikle hızlı bir karakterle toplamanız lazım. Gördüğünüz gibi mesafe çok yüksek olabiliyor zaman zaman. Yani spot öyle her karakterle gelinip toplanabilecek bir spot değil. Tabii ki şöyle bir yola gidebilirsiniz. Hani ya İlker ben şimdi gidip de 30 karakter burayı toplamak istiyorum ama gidip 30 tane Musa açmak istemiyorum dediğiniz noktada tabii ki gelip toplayacaksınız. Ben de hani balık tuttuğum hesabın enerjisi dolunca buraya getirip topluyorum burada. Balık tuttuğum çar Corsair. Tabii ki bir Musa gibi hız yok Corsair'de ama enerjisi var sonuç olarak. O yüzden ben de burayı tercih ediyorum. Ama Musa varsa ana toplama çarınızı Musa yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bu spotta büyük oranda fark yaratır. Zaten şu köşeden başlamıştık bakın. Slot çok basit. Köşeden doğru devam ediyorsunuz. Bittiği yere kadar şu soruncusu. Bu soruncuyu aldıktan sonra yolun karşısına geçiyorsunuz kıyı bölümüne. Kıyı bölümünde şurada suyun kenarından başlıyor. Zaten şöyle bir bilgi var. Musa ile en hızlı toplamayı yaptığıma inanıyorum. Ona istinaden spot'tan kesinlikle geri düşmüyorsunuz. Yani geri kalmıyorsunuz. Spot kesinlikle yaratıklar çıkmış oluyor. Mutlaka topluyorsunuz yani. Hiç bekleme süreniz yok. Seri seri toplamasını yapıyorsunuz.
Burada söylemem gereken farklı önemli bir ayrıntı var mı? Yani Rusalka mercanı ve birçok yan drop'u var. Yan dropları çok efektif değil bu arada. Zaten şimdi bir saatlik toplama yapacağım. Size dropları göstereceğim. Saatlik kaç paraya tekabül etmiş burası diye. Onun üzerine de konuşacağız. Şu an için farklı söylenecek bir şey kalmadı. Biz bir saatlik toplamamızı yapalım. Eğer daha detaylı bilgi varsa onları da sizlere aktarmaya çalışırım. Bir saat sonra görüşelim. Arkadaşlar şöyle videoya girmek istedim. 2 tane yaşam kristali attı. Tanesi 300 RM'den 600 M'lik bir para almış olduk buradan. Slottan düştüğünü göstermek için videoya girdim. Bir saat tamamlıyorum şu an. Tamamlayınca tekrardan görüşelim. Arkadaşlar bir saatlik toplamamız bitti. Toplama bittikten sonra aklıma bir soru geldi. Siz şunu düşünmüş olabilirsiniz. 362 enerjiyle nasıl bir saat topluyorsun? Enerji potum çok yoktu ama arkadaşlar hafif nebati ilaç bastım. Artı 25 enerji yenileme veriyor. Onunla beraber topladım. Zaten şu an enerjimi de dolduruyor üstelik. Bu arada şu bilgiyi de iletmedik videonun başında. Kaç master'de topladık? Arkadaşlar 2235 madencilikle topladık. Burada şu ayrıntıyı iletmek istiyorum. Arkadaşlar burada mini oyun görevini kesin yapmış olmanız lazım. Toplama yaparken şurada bir mini oyun görevimiz var. Bu görevi yapmış olmanız lazım çünkü gerçekten geliri ciddi oranda etkiliyor. Bu önemli bir ayrıntı. Bunun dışında lamanız olmalı. Toplama eşyası düşürme oranlarına çok dikkat edin. Gerçekten faydalı. Şimdi slotla alakalı gelir bilgisini şöyle iletmek istiyorum size. Hemen şimdi bir hesap ekranı yaptım. Onu ekranımıza getirelim. Arkadaşlar şöyle. Bizim elimizde toplam 6000 tane kabataş geçti. Envanterde 2000 olduğuna bakmayın. Merkez pazara 4000'ini attım ağırlığından dolayı. 138 M oradan aldık. 786 zaten Rusalka mercanımız var. Onu direkt 786 M olarak yazdım. 300 tane peri nefesi ve artı 35 tane keskinimiz var. Bunlar da toplamda bize 665 M'lik bir keskin getirisi, keskin kazancı elde etmemize olanak tanıyor. Arkadaşlar keskinden çok ciddi para geliyor. 665 M geliyor. Çok güzel. Kara kristal atmış 77 tane. Tanesi 1 M'den saydım. 77 M olsun. Normalde 1.4 M'e kadar çıkıyor fiyatı ama onu mu bekleyeceğiz yani? 1 M sayıyorum ben. 30 kaplas var. Onu da 60 M'den saydım. Bize brüt burası toplamda 1.7B'lik bir kazanç bırakıyor. Vergiye düştüğümüz zaman kazanç 1.4B oluyor arkadaşlar. Kazanç 1.4B oluyor. Şimdi burayı kapatalım ama burada şöyle bir olayımız var arkadaşlar. Biz iki tane Von kristali aldık. Tanesi 300M arkadaşlar, bunların az para değil ve bunlar siparişte şu an. Direkt atabilirsiniz. Yani 300 300 600M buradan geliyor. 1.7B'lik kazanç 2B'yi buluyor. Çok rahat bir şekilde 2B'yi buluyor. Tabii ki bu Rusalka Mercan'a özel bir drop değil yani. Bu kristali bütün toplamalardan atıyor. Ki bunları mini oyuna da atabilirdi. Yani şu an 2 tane elde ettik tamam ama 10x mini oyun gelseydi şu an 20 tane üzerinden konuşuyor olacaktık. O da bayağı bir fark yaratıyor arkadaşlar. Rusalka Mercan'ın zaten direkt durumdadır. Evet bakın 1M'den durumda. Hani bunu satmakla alakalı bir sorun yaşamazsınız. Buradaki hiçbir şeyi satmakla alakalı bir sorun yaşamazsınız. Slottan çıkan her şey direkt para arkadaşlar.
Gerçekten çok güzel bir spot. Rusalka Mercan'ı çok beğendim. Saatlik ortalama 2B'lik kazancı var. 1.4B bizim garanti kazancımız var. Bu arada şunu da ifade edelim. Şimdi ben 2B'ye ortalamayı yuvarlayacağım. 1.4B aldık buradan ama şunlarla beraber 2B olur. Hani tamam İlker şunu sorabilirsin. Vonlar yan drop. Onu niye gelire ekliyorsun? Arkadaşlar bence kötü bir saat geçirdim. Çünkü şunu söyleyeyim mi? 500 Rusalka Mercan'ı yarım saatte kastım. 286'yı diğer yarım saatte kastım. İlk yarım saat çok fazla mini oyun geldi. Sonra yarım saatte gelmemeye başladı. Ve şu olay var arkadaşlar. Şu an mini oyun etkinliği falan da yok. Eğer mini oyun etkinliği olsaydı 1000 Rusalka Mercan'ını geçiyorsunuz. Burası harbi iyi para bırakıyor ki hiç, bakın altın anahtarım hiç 22. Hiç altın anahtar bile kullanmadım. Altın anahtardan gelecek keskinleri falan da dahil edeceksin işin içine. Ki bakın kadim ruh tozunu unutmuşum bile. Burada 176 kadim ruh tozu da varmış. Hani bundan ne geliyor zaten? 5 taneden 2, 1 kapras geldiğine göre 50'den 10 kapras geliyor. 20, 30 kapras da buradan geliyor. 30 kapras da kaç para yapıyor? 60 am, 70 am para yapıyor zaten. Hani çok büyük bir şey yok burada. Ama olsun. Hani 176'da kadim ruh tozu var. Bu da büyük ciddi bir para yapıyor. Doğru hesapladım değil mi? Doğru hesapladım işte. 60 kapras falan gelecek buradan. Yani yine her türlü şu taşlar olsa da olmasa da burada 1.5 çok rahat bırakıyor. Saatiniz verimli geçerse, master'iniz daha yüksekse 2B'yi buluyorsunuz. Yaşam eserlerinin olmasa, toplama eşyası düşürme oranı veren eserler olsa, 2200 değil de 2800 olsak, belki 3000 olsak gibi olaylar çok kafamı karıştırıyor arkadaşlar. Ben bu spotu çok beğeniyorum. Gerçekten çok beğeniyorum. Hani bunu gelip toplamaya değer mi sorusunun cevabını ben zaten direkt değer olacağını size söylüyorum. Ama toplamasam olur mu? Bence toplamasanız da olmaz. Neden olmaz? Sen PvP yapan, PvE yapan adamsan bile bu parfümler sana lazım. Ya bunu pazardan almam mümkün değil. Ben bunu satmam pazara. Kendim kullanırım. İşin doğrusu. Çok yüksek, çok güzel buff'lı olan parfümler bunlar. Yani oyundaki artık Edenya spotları, işte Edenya spotları olmasa bile düşük gear'da şu parfümlere basarak yani gerçekten gear'ınızın yetmediği yerlere dönebilirsiniz. Tabii yetmediği derken 1500 AP'lik yere 1000 AP'le gitmeyin. Ondan bahsetmiyorum. Hani 1300 AP'lik bir spotu dönmek istiyorsundur. 1100 AP'sindir. Buna basarsan hani bayağı bir etki yaratır. Bayağı bir güç verir sana. Bunu demek istiyorum. Spot aşırı iyi. Kesinlikle dönmenizi tavsiye ederim. Saatlik 2B'ye yuvarlanır bu. Bu taşlardan 20'li attığı da oluyor, 10'lu attığı da oluyor. Rahatlıkla yuvarlanır. Hani 1.4'e biz net diyelim. Ama kötü bir saat geçirdim. Onu da söyleyeyim ben. En azından bilgi dahilinizde olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Ben spotu çok seviyorum. Sürekli de buradayım. Size de şiddetle tavsiye ediyorum. Rotasyonu da çok güzel. Ferah, sakin, eğlenceli bir spot. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.